Herkese merhaba. Aktüel indirimi kanalıma hoş geldiniz. A101'de bu hafta 2 Temmuz ve 8 Temmuz tarihleri arasında gıda ve temizlik ürünlerinde neler var? Hadi göz atalım. İlk olarak Lavache Gugrit cheddarlı dilim peynir 200 gram 9,95. Pınar Lezzet Keyfi Hindi sucuk 300 gram 9,95. Bu arada videomu beğenirseniz çok sevinirim. Tat markasının Napoliten Arrabbiata makarna sosu 300 gram 7,95. Torku tereyağı 500 gram 28,95. Kapadokya siyez bulguru 500 gram 8,95. Dan et hindi füme 60 gram 2,25. Ve temizlik ürünlerinde Clean ve Fun yüzey temizleme ıslak mendili 15'li 6,95 210'a 290 milim. Clean ve Fun klozet temizleme ıslak mendili 15'li 2,95. ABC toz deterjan 10 kilogram 39,95, daha ferahlığı 10 kilogram. Ülker mini çikolatalı gofret 82 gram 3,75. Ülker Albeni bar çikolata 4,95 5 çarpı 36 gram. Cheetos Çohoke Stos mısır çipsi 1 TL. Kape limonata 1 litre 3,95. Danone Pro artı proteinli kakaolu süt 330 milim 5,95. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.